Evet arkadaşlar. Bugün teritorial io oynayacağız. Modumuz hard olacak. Barışçıl mod değil. Hayır. Serimiz de bu. Nerede başlasam, nerede başlasam, boş yerlerde başlayayım. Şurada ben şuraya gözüm dikildi ama başka yerlerde ben göremiyorum Asya'da. Asya'da başlayayım ben. Başladım. Oha, büyüyüşe bak lan. Ben de bari böyle büyüyeyim. Evet arkadaşlar. Videoma like atıp abone olmayı unutmayın sakın. Ve Göktürk Khanlığı'nı ben buraya şey için kurdum. Göktürkler burada olduğu için hem burada hem de güzel bir yer olduğu için burada başlamak istedim. Burada benden güçsüz ülkeler var. Teker teker alayım. Evet. Oo, bu biraz daha güçlüymüş. Canım gitti. Sen güçlüsün. Sultan. Sultan Darfur. Ne yapıyorsun oğlum? Dünyanın en büyük ülkesi benim ve en güçsüz ülkesi benim. Aynen. Önemli olan güçlü olmak. Ama çok küçük olursan ve güçlü olursan seni kötü edecektir. Ben linkini vereceğim bu oyunun ismini. Yazılışını vereceğim. Şimdi ben teritorial io diye okuyorum ama öyle yazılmıyor. Öyle yazılmıyor. Şunu da aldım. Çok hızlı arttım lan. Ben hard'ı hiç yapamıyorum. Aslında. Aç ya, çok heyecanlıyım ya. Bu sefer yapabilecek miyim hard'dan? Zor mod. Hard, hard ise biraz zor. Ama very hard çok zor. Ben onu hiç yapamıyorum. Ama onu da bir tane deneyek isterseniz. Yorum atmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Demiştim zaten. Bir daha dememe gerek yok. Seni de alırım. Canımız fazla. Dünyanın en büyük ülkesi bizim lan. Dünyanın en güçlü ülkesini arttık oğlum. Valla. Çok güçlüyüz. Çok güçlüyüz. Göktürklere benzedi mi bu? Gazililerden büyük oldu lan. Çok güzel. Hmm. Şuraları bir alalım. Sen de git. Sesin Dünya Devleti. Ben bunların Türkçesini bazılarını biliyorum Türkçesini. Bir dakika arkadaşlar.
Ne oldu Zümra?
Abi neden video çekiyorum, ben de çekeceğim.
Zümra ben öyle video çekmiyorum. Başka bir türlü çekiyorum. Sonra ödevimi yapınca sende de çekerim. Bir dakika. Ses çıkarma.
Hı.
Yapacağım mı sadece?
Hı hı.
Ufa! Arkadaşlar. Liu bizi geçmiş. Ama canımız fazla. Af Oha! Lan ne oluyor? Lan! Lan ne yapıyoruz? Lan! Lan! Ne oluyor oğlum? Birinci kim? Oha! Ne ara büyümüşler? Lan siz ne ara büyüdünüz? Lu! Çok strateji olmam lazım. Artık böyle ol işte oğlum. Çok zor. Zor mod lan? Zor zor. Gemi fırlatacağım. Hayır. Hayır hayır. Vermeyeceğim beni. Hayır oğlum hayır. Arkadaşlar bu olmuyor. İstemiyorum. Olamaz. Lan adamın ada alayım bari. Ada ada. Ada falan alamadık lan. Bittik. Ada alsaydık biraz büyürdük ama bu fayda etmeyecekti. Bu sefer hadi bundan yapak. Sonra veriye hard'ı size öğretmiş olayım. Tamam.
Hisli bir kuyu.
Şunu mu girsem yoksa mı?
Oradan bir tane
Avrupa'yı iyi biliyorum. Ben yana katılayım. Aynen arkadaşlar.
şimdi bir basımımıza buradan.
Ben nerede başlayayım?
Bir basımıza.
Şu Yunanistan'la başlasam Türkiye'de mi?
Yapıyorlar.
Yok, Türkiye dolu. Ben abi Yunanistan'da bir yerde doğayım. Yunanistan'da doğmasam iyi olur. Afrika iyi. Afrika'yı aldılar. Allah nereye geldim lan? Bura nere?
Aa, bir de korkmayayım.
Lan.
Korkacağım.
Osmanlı Barış.
Ben gideceğim. Korktum.
Osmanlı Barış. Ben de Türk'üm lan.
Oğlum canım daha fazla. Onu alayım ben. Evet. Osmanlı'nın gitti. Bot Gerez. Ya çok küçüğüm oğlum ya. Herkes iki binlerde. üç binlere geçmişler. Bu güçlü. Ben ne alıyorum ama alamıyorum şimdi. Ne yapacağım? Bu botları alacağım. Of, çok güçlü lan bu. Çok hızlı büyüyor. Oğlum Özbek Empire, Özbekistan İmparatorluğu barış. Oha, herkes yirmi bin olmuş lan. Çok küçüğüz.
Hmm.
on bin. on binlere girmişler oğlum. Yok yok, bu böyle olmaz. Ben multadiyeplerde çok zorlanıyorum. Bir kere kazanabildim sadece. Ama sen çok küçük kaldın. Hayır, lütfen benimle dost ol. No. Ottoman Empire. Ottoman. Ottoman. Ana Osmanlı. Lan Osmanlı bitmedin mi sen? Turkey. Turkey. Savaşımız. Um, um, Barış. Diyorum barış. Lütfen Osmanlı İmparatorluğu. Özür diliyorum. Çok küçük kaldım lan. Of. Özbek. Lan Özbek. Özbekistan'da dostuz biz lan. Niye yaptın bunu? Hem senin de tarihi bak. Tarihimizi geri alırım. Yok. Böyle olmayacak. Bir sonraki videomuzda sonuna geldik. Sonraki videomuzu da açacağım. Bu teritorial io'muz bir. Şu an like atıp abone olmayanlarımız var. Onları da diliyorum. Like atıp abone olsun, yorum yazmayı da unutmayın. Bu oyunun ismini söyleyeceğim. Zaten şurada yazıyor. Teritorial io diye. Hadi ve görüşürüz. Bay bay.